Merhabalar, Bana Anlat Yorum Dedektifi bölümümüze hoş geldiniz. Bir fotoğraf göstereceğim size Nezen Germiyen'le ilgili. Bugün yayında Nurullah, Lütfiye ile ilgili ilişkisini utanıyordum, açıklamak istemedim, bu sebeple yalan söyledim diyerek itiraf etti. Şimdi Nezen'le ilgili hiçbir bağı olmadığını, tanışmadığını, görmediğini ve karşılaşmadığını söylemişti. Bununla ilgili moderatörlerimden gelen bir fotoğrafı hep beraber inceledik. Biz çok benzettik. Acaba Nurullah'ın yanındaki kişi Nezen Germiyen mi? Nezen Germiyen'in perçemlerine, kaşlarına, burnuna bakın ve daha sonrasında bu benzetmeyi siz de karşılaştırarak yapabilirsiniz. Yorumlara da benzetip benzetmediğinizi yazabilirsiniz. Eski bir fotoğraf. Nurullah bu fotoğrafta çok genç, Nezen de rahmetli olduğu yaşlarına yakın yaşlarda. Bu fotoğrafı gösterdiğimde ikisinin de nereden baksanız dokuz on yıllık bir fotoğraf olduğunu ve burada çok genç olduklarını unutmadan değerlendirirseniz, tabii ki bu fotoğraf Nezen Germiyen'e aittir demiyoruz ama biz aşırı derecede benzettik. Fotoğraf iki bin on dört yılında yüklenmiş fakat öncesinde çekilmiş olabilir mi? Nurullah Nezen'i tanıyor olabilir mi? Herhangi bir sebepten Lütfiye'ye yaptığı gibi, Lütfiye'yi açıklamak istemediği gibi Nezen'i de açıklamak istemiyor olabilir mi? Bu iki fotoğrafta biz çok büyük benzerlikler gördük. Öncelikle perçemler, kaş, burun ve dudaklar neredeyse aynı. Biliyorsunuz Nezen Germiyen'in çok net bir fotoğrafı yok. Fotoğraf çekinmeyi çok seviyordu fakat flu fotoğraflar çekiniyordu. Belki bilgisayarının, belki cep telefonunun kamerasıyla. Nezen Germiyen'e fotoğrafı siz benzetebildiniz mi? Nurullah'ın şimdiki haliyle o hallerini kıyaslarsanız fotoğrafın nereden baksanız sekiz, dokuz, on yıllık olduğunu anlayabilirsiniz. İki fotoğrafı birbirine benzettiniz mi? Sizce Nurullah'ın yanındaki Nezen Germiyen mi? Yorumlara bekliyorum sizi.